Joker Ustan kanalına hoş geldiniz. Ben Kadir Gürçay. Bu videoda mioji dört in bir olarak geçen ee, çok fonksiyonlu, her araçta bulunması, yani benim şahsi fikrimce her araçta bulunması gereken bir ürünü inceleyeceğiz. Bu ürün nedir? Özellikleri nedir? Kısaca onlardan size bahsetmek istiyorum. Bu üründe özellikle e, yolda kaldığımız zamanlarda, yani lastik patlayıp da yolda kaldığımız zamanlarda anlık olarak tamir kitiyle lastiğimizi tamir ettiğimizde e, lastiğimizi şişirmek için gereken hava basıncını karşılayabiliyoruz. Yani bu makine sayesinde. El feneri görevi görebiliyor. Daha en büyük özelliklerinden bir tanesi oldu. Farınız vesaire açık kaldı, akünüz bitti veya akünüz arıza yaptı. Takviye yaptırmanız gerekiyor. Böyle durumlarda takviye e, desteği mevcut. Harici olarak da bir tane e, el süpürgesi mevcut. Dilerseniz kutu içeriğine bakalım ve bu özelliklerin hepsini tek tek sizlerle denemeye çalışacağım. Bir benim kafamı e, şu an için karıştıran aküyü nasıl bitirebilirim diye düşünüyorum takviye konusunda. Cihazımızı kutudan, kutusundan çıkartıp içeriğine bakalım şimdi. İç yapısı nedir? Nasıl bir şeydir? Bu, bu arada dört e, in bir olarak geçiyor. Yani dört fonksiyonlu olarak geçiyor ama aslında dört fonksiyonlu değil arkadaşlar. beş fonksiyonlu. Hani buraya yazmadıkları bir fonksiyonu da e, power bank olarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir kutusu var. Kutusu gayet şık, gayet güzel. Yani şu kutusu dahi kaliteli olduğunu hissettiriyor. Ben bu ürünü almadan önce diğer farklı marka modelleri inceledim. En son bunda karar kıldım. Çünkü bu tarz bir şey hayat kurtaran bir şey. Ee, her gün kullanmayacaksınız ama günün birinde kullanmak istediğinizde de işlevini kusursuz olarak yerine getirmesi lazım. Çantasını bu şekilde açtığımızda bizi böyle bir set karşılıyor. Burada aparatları mevcut. Bu ana ünitemiz, pilin olduğu. Bu süpürgesi, bu hava pompası, bu da el feneri. Öncelikle şu poşet içerisindeki aksesuarlardan bahsetmek istiyorum. Poşetimizi açtığımız zaman bu parçamız lastik şişirmek için bize ihtiya- bizim ihtiyacımız olan lastik şişirme aparatı. Nasıl takıldığını, nasıl kullanıldığını göstereceğim. Bu parça e, takviye esnasında bize lazım olacak parça. Bunun da nasıl kullanılacağını göstereceğim. Bir adet şarj kablomuz çıkıyor.
üç adet farklı e, şişirme ucu çıkıyor. Bunların bir tanesi basketbol topu için. Şu top, e, top şişirmek için. Bir tanesi e, deniz yatağı veya can simidi gibi cisimleri şişirmek için. E, futbol topunu da büyük bir ihtimal bu şişirir diye düşünüyorum. Bu ucumuz da balon şişirmek için. Yedek bir tane elektrik süpürgesi özelliğinde kullanılmak için filtre konulmuş. Hani olası bir tıkanmaya veya yırtılmaya karşılık uzun ömürlü olsun diye. Bir tane e, elektrik süpürgesi fırça başlığımız var. Bir tane de uzatma başlığımız var. Ben bu ürünü sizlere tanıtıma geçmeden önce açıp şarj etmiştim. E, her ihtimale karşı şarjının bitmesini istememiştim sizlere kullanmayı gösterirken. Şimdi dilerseniz bütün aparatları tek tek hep birlikte bir bakalım. Ana ünitemizi elimize aldığımızda gayet ağır, yani içinde gerçekten on bin dört yüz miliamper olarak geçiyor bu. Gerçekten de on bin dört yüz miliamperlik bir güç içinde olduğunu hissettiriyor. Metal bir yapısı var, sağlam bir yapısı var. Kolay kırılır, bükülür bir şeye benzemiyor. Şu şekilde, e, üzerindeki modeli ve çıkış voltajlarını sizlere göstermek istiyorum. Alt tarafına baktığımız zaman burada bir tane düğmemiz mevcut. Düğmemize bastığımız zaman ışıklar şarj göstergesini gösteriyor. U S B portundan telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Type-C çıkışından cihazımızı şarj edebiliyoruz. Şu altında gördüğünüz silikon ucu da bu şekilde açtığımızda bu aparatın takılma alanı çıkıyor. Bunu zaten ters takma şansınız yok. Bu şekilde takamazsınız çünkü şuradaki çentiği görürseniz eğer tek yönlü olduğunu anlayabilirsiniz. Şu anda akü bağlı olmadığı için bu şekilde arıza uyarısı veriyor. Bunu aracımızda akümüzü bitirip sonrasında takviye olarak deneyeceğiz, İşe yarayıp yaramadığını. Ana ünitemiz bu kadar. Bunun devamında basit olarak size el lambasını göstermek istiyorum. İçinde bir tane el lambamızın L E D mevcut. Kızağına oturtturduğumuz zaman bu şekilde bir el lambamız oluyor. Ortalama, e, kullanım verilerine olarak bilmiyorum ama şeyinde, e, özelliklerinde yazdığı, söylediği on iki saate kadar Bataryanın full şarja gittiği söyleniyor. İki kademe ışık seçeneği var. Flash seçeneği var. Ağır flash seçeneği var. Ve sonrasında tekrardan hızlı moda geçiyor. Kapatmak için her seferinde cihazın üzerindeki düğmeye basılı tutmanız gerekiyor. Basılı tutmadığınız sürece çalışmaya devam ediyor. Bu şekilde, bilmiyorum hani flash yapma seçeneğini görebiliyor musunuz, göremiyor musunuz? Çünkü aydınlık bir ortamdayım. İkinci seçenek olarak, bu arada şu da var. Hani, e, ürünü çıkarttığınız zaman otomatikman kapanıyor. Bilginiz olsun. İkinci bölümümüz elektrik süpürgesi. Bunun çekim gücünü de, e, araçla deneyeceğim. Ama hani ürünleri kirletmeden önce temiz olarak size göstermek istedim. Kafasına takılan bir arkadaş olursa eğer hani temiz olarak ürünü görsün. Sonrasında nasıl performanslı olduğunu görsün diye. Ürünü elime aldığımızda yine ağır metal bir kasası var. Plastik bir kasası değil. Üzerinde artı şey, e, kilit ve açık olarak, kilit açık olarak işareti var. Kilit açık olarak seçtiğinizde hazne tarafı açılıyor. Bu taraf motor kısmı. İç yapısına baktığımızda metal kanatları var. Plastik kanatları yok. Görebildiğinizi umuyorum. Arka tarafı, e, yine makinamıza uyumlu şekilde. İç tarafında hava filtremiz ve bu kadar da ufak bir haznemiz. Yani ortalama ne kadar? sekiz dokuz santim genişliğinde bir haznemiz mevcut. Haznemizin içerisinde tozun geri kaçmaması için bir sünger mevcut. Ee, elektrik süpürgesinin çift kademesi var bu arada. Bir tanesi ağır, bir tanesi hızlı kademe. Onu da şöyle basitçe bir göstermek istiyorum. Taktığımız zaman biraz büyük bir süpürge oluyor. Birinci kademe, ikinci kademe. Tekrar bastığımız zaman da kapanmış oluyor. Ee, bunu da kullanır, kullanırken göstereceğim. Hani tozu nasıl çektiğine dair. Ve son olarak lastik şişirme aparatımız. Lastik şişirme aparatımızı bu şekilde taktığımız zaman sanki şu şekilde bir jop veya, e, minik bir silah gibi oluyor. Yani minik bir silah gibi dediğim kabza tarafı minik bir silah gibi oluyor. Kendi yapısı olarak yine büyük. Aparatlarımızın içinden çıkan lastik şişirme hortumunu şu alt kısmına Takıyoruz. Ürünümüz şu anda kapalı. Açma tuşuna basıyoruz. Işık yandığı zaman ekran burada belirlenmeye başladı. Burada mod seçeneklerimiz var. Mod seçenekleri nasıl? Değiştirme işaretiyle araba, bisiklet, pardon, araba, motosiklet, bisiklet ve top olarak geliyor. Ee, araba ve motosiklette bar seçenekleri mevcut. P S I'ye alamıyorsunuz. Ama bisiklet seçeneğinde P S I mevcut. Artı eksi tuşlarıyla kaç P S I basmak istiyorsanız seçebiliyorsunuz. Aynı şekilde, ee, bar olayında da kaç bar basmak istiyorsanız artı eksi tuşlarıyla ayarlıyorsunuz. Ürünün, e, sibop tarafına plastik ucu takıyorsunuz ve gördüğünüz gibi içinde O-ring'i falan var. Hani öyle hava kaçıran bir sistem olacağını zannetmiyorum. Ardından artı tuşuna bastığınızda çalışmaya başlıyor. Otomatikman belli seviyeye geldiği zaman da stop etmiş oluyor. Ürünümüzün lastik şişirme aparatı da bu şekilde. Şimdi dilerseniz araç üzerinde ben lastiği sıfır noktasına kadar indireceğim. Burada en önemli şeylerden bir tanesi bu. Ben araştırmalarım gereğinde, ee, bu olayla ilgili net olarak bir şey göremedim, bulamadım. Misal, e, piyasada satılan çok farklı, e, lastik şişirme aparatları mevcut. Ama bunlarda sıfır noktası, sıfır noktası dediğimiz lastiğin içerisinde hiç hava yok. Hani lastiğimiz patladı, tamir ettik. Ama içerisinde herhangi bir hava girişimimiz yok. Ve lastiğimiz aracın üzerine takılı. Bu şekilde bunu şişirebilecek mi, şişiremeyecek mi? Önemli olan nokta, tek nokta bu. Eğer şişiremezse, e, benim için sınıfta kalır. Neden? E, çünkü hani böyle bir durumda lastik sıfıra kadar indi. E, olabilir. Kaldırıma fazla bırakmışsınızdır, jant arasından kaçırmıştır, patlamıştır veya biri gelmiştir, sibobunuza basmıştır, lastiğinizi indirmiştir. Yani bir şekilde lastik havanız sıfıra inmiştir ve sizin o lastiği şişirmeniz gerekiyordur. O durumda bu cihaz işe yarayacak mı, yaramayacak mı? Buna bakacağız. Eğer yarıyorsa gerçekten çok kullanışlı bir cihaz olduğunu söyleyebileceğim. Eğer şişiremiyorsa, gücü yetmiyorsa kirkoya kaldırıp bu şekilde şişireceğim. Bu şekilde şişirecektir. Üzerinde herhangi bir ağırlık olmadığı için. Ee, yine işime yaramış olacak ama diğeri kadar yaramış olmayacak. Bunun izlem, ön izlemesini yapacağım. Ee, ola ki siz de yani bu cihazı almak zorunda elbette değilsiniz. Başka bir cihaz alırsanız da lastik şişirme aparatı ile ilgili aklınızda bulunması gereken önemli, en önemli şeylerden bir tanesi de bence bu.
Sıfır noktasına indiğinde lastiğiniz aracın üzerindeyken onu şişirip şişirememesi. Benim elimde bir tane lastik şişirme aparatım normalde mevcut. on iki voltla çalışan, direkt aracın çakmaklığıyla çalışıyor. Ben bu ürünü almadan önce zaten bu yüzden karar verdim. Lastiğin bir sebepten dolayı sıfır noktasına inmiş. Hani lastikte herhangi bir patlak yok, bir şey yok ama çocuklar mı indirdi veya başka bir sebep mi oldu, ne olduğunu bilmiyorum. Kimsenin de günahına girmek istemiyorum. Ortalama bir yirmi dakikaya yakın makine çalıştı ve makine aynı yer, yerinde sayıyor. Yani hiçbir şekilde lastik yukarıya kalkmadı. Daha sonrasında aracı kirkoya vurdum. Kirkoya vurduktan sonra şişirmeye başladım. Ortalama, ee, altı yedi dakika içerisinde lastiğimi otuz iki P S I'ye getirmişti. Bu arada el lambası için kullanım bilgisini verdim. Kitapçığında yazan. Yalnız diğerleri için vermeyi unuttum. Elektrik süpürgesi ikinci kademede, yani hızlı kademede bataryamız tam dolu şarjdayken, e, ortalama yarım saat kadar bir çalışma olanağı sunuyor. Hava kompresörümüzde komple sıfır noktasına inmiş bir lastiği e, verdikleri değeri tam hatırlamaya çalışıyorum da iki yüz, iki yüz beş altmış on altı olması lazım. E, sekiz saniyeye kadar da sıfırdan lastik şişirebiliyor. Hani şey olarak fabrika verilerinin bize verdiği bu. Ama ben tabii ki bunların hepsini sonuna kadar deneyip de, e, bu kadar yapıyor size net olarak söyleme şansım yok. Sadece ben bir tane lastiğimi indireceğim. Lastiğimi şişireceğim. Aracın içinde biraz kırıntı oluşturacağım. Ki toz kırıntılar oluşturacağım. Çıkması zor. Nasıl çektiğine bakacağım. El lambasını on iki saat boyunca zaten yakma şansım yok. O yüzden bunu da deneyemeyeceğim. Takviye olarak da yani kaç tane full şarjdan marşa basabilirsiniz olarak da fabrika verisi yirmi olduğu söyleniyor ama bu göreceli bir şeydir. Çünkü akünün boşluğuna göre, yani akü altı volta kadar hatta beş volta kadar düşmüştür. Bu esnada şarj dinamosuna herhangi bir takviyesi olamayacağı için cihazdan aşırı derecede akım çekilecektir. Bu tarz durumlarda biraz daha düşük basabilir, on on iki gibi. Ama akünüz on bir on iki voltlara düşmüştür. Marş motorunu çevirmeye yetiyordur ama marşı aldırttıramıyordur. Bu tarz durumlarda bir ihtimal yirmiye kadar edebilir. Hani bunu da sonuna kadar deneyemeyeceğim maalesef. Ama anlık çalışma verilerini size göstereceğim. Buyurun gelin şimdi aracımızda hep birlikte deneyelim.
Evet arkadaşlar, lastiğimiz şişik durumda şu anda. Havasını indiriyoruz. Sıfır noktasını alacağım. Sıfır noktasını aldıktan sonra, e, tekrardan şişirmeye çalışacağız. Ürünümüzün şişirip şişirmediğini net olarak test edeceğiz. Bu arada ben elektrik süpürgesini denemek istiyorum. E, lastiğin havası inene kadar.
Şu şekilde yerlere dökülmüş çubuk krakerimiz var. Ee, maalesef çocuk olunca bu tarz şeyler olabiliyor. Döküp bir de üzerine basmışlar. Bu arada ben tek başımayım. O yüzden biraz video kalitesi kötü olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Süpürge modunu aldıktan sonra direkt ikinci kademeyi açacağım. Hatta ilk başta ilk kademeyi göstermek istiyorum. İlk kademede sağlıklı değil, ikinci kademeyi o yüzden açtım. Arkadaşlar elektrikli süpürgesi de gayet başarılı. Ee, ben şahsen beğendim. Şimdi içinden çıkan pisliğe bir bakalım. Komple bütün hepsini çekmiş durumda. Ve gayet de başarılı. Lastiğimizin havasına bakalım inmiş mi? Evet, lastiğimiz şu anda yerde. Çok az bir hava kalmış durumda içinde. Şişirmeyi deneyelim. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda sıfır P S I yazıyor. Çok güneş olduğu için ekran gözükmüyor olabilir. Lastiğimiz yerde. Şişirmeye başla dedim. Bakalım lastiğimiz havaya kalkacak mı? Bunu net olarak ee, şey yapmak istemiyorum. Kesmek istemiyorum. Hani tam bir lastik şişirme süresini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, o yüzden videoyu hızlandırsam da süresini size vereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi lastik yumuşacık zaten yerde. Lastik şişerken ben de e, bir taraftan ışıklarımı açık bırakmıştım. Akünün marş basmamasını sağlayacağım. Marş basmamasını sağladıktan sonra yani ortalama bir yirmi yirmi beş dakikadan beri dörtlü ışıklar komple açık şekilde bekliyor araç. Ee, hani burada da takviye konusunu denemek istiyorum son olarak da.
Şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. dört P S I olarak gösteriyor. otuz iki hava basacağız. sekiz dakika yirmi saniye, on beş yirmi saniye gibi bir sürede lastiğimizi otuz iki bara çıkarttı arkadaşlar. Şimdi ben bu aparatı toplayıp izninizle takviye bölümüne geçmek istiyorum. Artı artıya, eksi eksiye gelecek şekilde ürünümüzü bu şekilde bağladık. Şimdi marşa geçelim. İnşallah marş basar. Ekran ışıklarım zaten vardı. Çok rahat bir şekilde marş bastı arkadaşlar. İkinciyi de bastım. Takviye konusunda da gayet başarılı. Bu videomuz da bu şekildeydi. Ee, son olarak bir de bu kadar kullanmaya ne kadar şarjımız kalmış onu göstereyim. Ben bu arada bir de, ee, motorumun lastiği patlamıştı. Onun tamirini yaptım. O lastiği de şişirdim. Yani bu ikinci lastik şişirmem oldu aslında. Ama o askıda olduğu için onu şişirdi. Bunu şişirip şişirmeyeceğinden emin değildim.
Ee, o yüzden bunu indirmek istedim. Yani bu lastiği o yüzden indirmek istedim. Son olarak şarjına bakalım. Ne kadar şarjımız kalmış. Burada önce artımızı çıkartıyoruz. Sonra eksimizi çıkartıyoruz. Ürünümüzü alalım. Şarj göstergemiz buradaydı. Şöyle bir karanlığa geçelim ışıkları görebilmek için. Evet, arabanın içine karanlık ortama geçtim. Şu anda üç tane ışığım sabit olarak yanıyor. Yani ortalama yüzde yirmi beş gibi bir tüketim sağlamış. Almak isteyen arkadaşlar internette, e, bulabilir. Yani mioji olarak arattığınızda dört in bir olarak bu ürün mevcut. Ben genel olarak beğendim. Genel olarak iş görür. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.